Bekir Hazar, Fantome. Bir hayal etmek vardır, bir de hayal edilenlere karşı çıkan hayaletler. Türkiye bir şey üretmeye kalktığında yapamayız diyenler, bu intihar olur diye karşı çıkanlar, yabancı ülkelerin temsilciliklerini alarak bu ülkede montaj fabrikaları kurdular. Gelen tüm ürünler yabancıydı. Yabancı parçalar montajlanarak Türkiye'de birleştiriliyordu. Ortaya çıkan ürün Made in Turkey diye bize satılıyordu. Bu kafalar ve onların işbirliği yaptığı bürokrasi yıllarca bu memlekete tek çivi çaktırmadı. Dışarıdan gelen ıskartaya çıkmış parçaların montajlanmasıyla, yurdum insanına sunulan dandik ürünlerle ne yıllar geçirdi bu ülke. Hayal etmeyi yasakladılar üzeri örtülü olarak. Kimse çıkıp da yahu yerli bir şeyler üretelim diyemiyordu. Türkiye o yıllardan bugünlere geldi. İlk kez tarihimizde kendi ürünlerimizi, arabamızı, silahımızı yapar noktaya taşındık. İlk kez eziklik edebiyatını vizyonsuzluk ve kompleksi çöpe attık. Türk girişimciler ve Türk mühendisler hayal etti, hayaller gerçek oldu. Ancak bu montajcı ezik kafalarda suratlar kösele derisiydi. Devamlı her üretileni itibarsızlaştırmak için bir yerlerini yırttılar. Fransız, İngiliz okullarında eğitim almanın verdiği zevki dünyada hiçbir şeye değişmeyen bu ezikler, Türk mühendislerin hayallerine saldıran içimizdeki Fransızcası fantome olan hayaletlerdi. Şimdi aramızda mosmor geziyor bu fantomeler. Son olarak milli muharip uçağımızla uçamaz diye dalga geçen bu mösyölerden Kaan havalandıktan sonra gık çıkmıyor. İlk arabayı ürettiğimizde de yapamayız demişlerdi. Fabrika ortada yok palavra diyenler bile oldu. Eziklik ruhlarına işlemişti. Onlara göre sadece ve sadece aşık oldukları Batı üretebilirdi ancak. Siyasette bile aynıydı bu kafalar. Mesela CHP Genel Başkanlığı için son seçim öncesinde bu partiden biri çıkıyor ve genel başkanımızın kim olacağına ulusal ve aynı zamanda uluslararası karar vericilerin işaret edeceği kişi seçilecek diyordu. Yani genel başkanlarının bile yurt dışından partiye montajlanacağını söylüyordu. Bu iddialı sözlerin sahibi, uluslararası karar vericileri gündeme taşıyan kişi Lütfü Savaş'tı. O şimdi CHP'nin Hatay Belediye Başkan adayıydı tekrardan. Ne yaptılar, ne ettiler, uluslararası karar vericilerin seçtiği lider olarak lanse edilen kişi bu iddiayı ortaya atanı koltuğundan alamadı. Adaylıktan düşüremedi, gücü yetmedi. Amerikalı generallerin emrinde hazır olda bekleyen ve aldıkları talimatları uygulayan PKK'lı teröristlerin emriyle demin CHP ile yerelde de işbirliği yapması Made in USA menşeli bir montajlı üretimdir.
Bunu artık bilmeyen yok. Sadece sanayide değil, siyasetin içinde bile montajcıdır bu kafalar. Kendilerine göre bir fikir, vizyon, öngörü yoktur. Hatay CHP adayının söylediği gibi uluslararası karar vericiler ne derse onu yaparlar. CHP'de adı bir dönem Cumhurbaşkanlığı ve Belediye Başkanlığı adaylığı için geçen bir hanım profesörümüz birkaç gün önce CHP yandaşı TV'de müthiş itiraflar yapıyordu. Yıllardır benim bu sütunlarda bahsettiğim bizim ana muhalefet dünyadan bir haber, vizyonsuz, öngörüsüz şeklindeki iddialarıma adeta sıcak su döküyordu. Bakın ne diyordu o profesörümüz CHP yandaşı TV'de. Eğer seçimi Kılıçdaroğlu kazansaydı, Türkiye'nin 20 yıldır dış politikada ne yaptığını hiç bilmeyen bir grup gelip Türkiye'nin yönetimine geçecekti. Düşünebiliyor musunuz? Ne korkunç bir durum bu. Ve bu itiraf CHP yandaş, candaş ve fondaşı bir TV'de dile getiriliyor. CHP bugün Cumhurbaşkanlığı seçimlerini kazansaydı ne yapacaktı? Bu profesör hanımefendi CHP kanalında bir önceki CHP Genel Başkanı ve tayfası için devleti bilmiyorlar diyor. Şimdiki iki kafalı genel başkanlık koltuğunda kim neyi biliyor peki? Biri ancak İngiliz elçiyle İstanbul'u kar vurduğu günde rakı balık yapmayı biliyor Boğaz'da ve bozulan yanan otobüsleri sokaklarda halka ittirmeyi. Şimdi onun ittirmesiyle de CHP koltuğunda oturan özel kişinin profesörümüzün deyimiyle devleti ne kadar bildiğinin bilincinde miyiz? Yahu bir genel başkanlık bile montajla yapılıyor ana muhalefet partisinde. Biri belediyeyi kaybedersem emanetçiyi de indiririm diğeri gibi. Nasılsa onu ben montajladım oraya diye düşünüyor. Birbirlerinin montajlanmış gölgesi ve hayaleti oluyorlar. Böyle kafaların bırakın dünyadaki gelişmelerden, bu devletten nasıl haberleri olabilir ki? Bu memlekette fantome kaynıyor. Bekir Hazar, Takvim. Tunca Bengin, Amerika'nın barış planı savaş mı? Amerika Gazze'de acil insani ateşkes talep eden Birleşmiş Milletler karar tasarısını yine veto etti. Daha doğrusu katliama bir kez daha yeşil ışık yaktı. Çünkü Amerika bugüne dek BMGK'da gelen her ateşkes çağrısına karşı çıktı. Bu da beşincisi oldu. Amerika Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda 13 Aralık 2023'te 153 ülkenin evet oyu kullandığı Gazze'de acilen insani ateşkes talebinde bulunulan karar tasarısı içinde hayır oyu kullanan 10 ülkeden birisiydi. Amerika her hayır dediğinde de Netanyahu iyice azdı, şımardı. Gazze'de binlerce kadın ve çocuk daha katledildi.
Yani Amerika'da arada bir İsrail Gazze'de sivilleri korumalı gibisinden söylemde bir nüans, yumuşama ya da Netanyahu'nun mezalimini hafiften kınama havası olsa da fiiliyatta, duruşunda, tavrında hiçbir değişiklik yok. Alenen İsrail'e arka çıkıyor. Daha fazla katliam yapmasına göz yumuyor, hatta gaz veriyor. Dünya liderliğine oynayan ama Yahudi lobisinin güdümünde hareket etmek zorunda kalan bir süper güç Amerika söz konusu açıkçası. Ağzından her barış lafı çıktığında da İsrail'den yana durarak ateşi, savaşı körüklüyor aslında. Üstelik de her defasında insan aklıyla, zekasıyla dalga geçen saçma sapan gerekçelerle Cezayir'in Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde sunduğu son acil ateşkes talebine savaşı sona erdirmeye yönelik görüşmeleri tehlikeye atacağı şeklindeki veto bahanesi de öyle. Ama diğerlerinden farklı olarak Amerika bu kez bir de tüm rehinelerin serbest bırakılması formülü temelinde mümkün olan en kısa sürede Gazze'de geçici ateşkes çağrısında bulunan alternatif karar tasarısını gündeme getirdi, önerdi. Yani BMGK'nın 15 üyesinden 13'ünün evet dediği, İngiltere'nin çekimser kaldığı, sadece Amerika'nın oyuyla reddedilen karar tasarısında yer alan acilen insani ateşkes, Gazze'nin tüm bölgelerine engelsiz insani yardım, Filistin halkının zorla yerinden edilmesine karşı çıkılması, tüm esirlerin serbest bırakılması taleplerine olur vermeyen Amerika, önce rehinelerin bırakılması, ardından da geçici ateşkes diyor. Bunun için de İsrail, Hamas, Mısır ve Katar'la esirlerin serbest bırakılması için müzakereler yürüttüğünü anımsatarak bu alanda anlaşma sağlanması halinde çatışmalara ara verileceğini söylüyor. Tabii diplomasinin zaman aldığını ve sahadaki gerçeklerin göz ardı edilmemesi gerektiğini de belirterek. Nedir o gerçekler? Hamas kalıcı ateşkes ve İsrail'in Gazze'den çekilmesi konusunda hiçbir garanti almadan bu rehineleri bırakma eğilimi içerisinde değil. Netanyahu ise bırak çekilmeyi, oradaki Filistinlileri hepten yok edip Gazze'yi yutmak niyetinde. Hamas'ın elindeki rehinelerin hayatını önemsediği, öncelediği falan da yok. Gazze'ye yağdırdığı bombalarla birçoğunu da bizzat kendisi öldürdü zaten. Dolayısıyla rehine gerekçesi de onları kurtarma adına askeri operasyonları sürdürme, katliama bahane üretme anlamında kullandığı bir koz aslında. Nitekim vermezsen milyonlarca insanın sıkıştığı Refah'a kara harekatı ve Gazze'nin diğer yerlerinde katliama devam tehdidinde bulunuyor sürekli.
Amerika'nın bunu bilmiyor, görmüyor olması mümkün mü? Değil elbet. Bu durumda da Gazze'deki katliamı durdurma, acil insani ateşkes taleplerini hep veto eden ama bugüne kadar da ortaya somut bir çözüm koymayan Amerika'nın bu kez rehine şartına bağlı geçici de olsa bir alternatif ateşkes planını dillendirmesi anlamlı ancak daha çok da tedirgin edici. Belli ki kendi ülkesi dahil dünyanın birçok yerinden gelen tepkiler ve Amerika başkanlık seçimi gerçekliğinde sıkışan Biden, son vetoyla bundan sonra olacakların sorumluluğuna ortak görüleceğini çok net anladı. Bir ateşkes muhabbetiyle de buna karşı ön alma çabasında. Ama onun da ne zaman oylanacağı bile belli değil. Amerika'nın hadi diyeceği gün ve zamanda da İsrail Refah'a kara harekatına çoktan başlamış olabilir büyük olasılıkla. Tunca Bengin, Milliyet.